Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Bu bugün günlerden Sen Çal Kapımı ve Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi dördüncü bölümünden özel çok güzel görüntüleri sizler için paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, biliyorum herkes sabırsızlıkla yirmi dördüncü bölümü bekliyor. Ve doğrudan da gerçekten o kadar güzel sahneler var ki çok şaşıracaksınız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den gelen en romantik görüntüleri, diğer oyunculardan muhteşem kareleri seve seve izleyebileceksiniz. Evet arkadaşlar, artık saatler artık yirmi sıfır sıfırı göstermesine çok az bir zaman kaldı. Ve sakın kaçırmayın, kanalımı takipte kalın ki en güzel kareleri ilk önce bu kanalda görebilirsiniz arkadaşlar. Muhteşem kareleri, görüntüleri sizler için paylaşmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizlere iyi seyirler.